Evet. Teknik sıhhi tesisat olarak yine bir su kaçağına geldik. Tabii ki yine arızamızı noktasal bir şekilde tespit ettik. Evimiz daha yeni. Şöyle evimizin duvarlarını gösterelim. Şöyle duvarlarda görüyorsunuz duvarların halini. Evde bir gizli bir su kaçağımız var. Daha önce tabii buralar kırılmış. Hatları böyle gidiyor. Tabii ki biz yine arızamızı yerini tespit yaptık nokta bir şekilde. Buralarda aynı şekilde görüyorsunuz. Arızamız burada. Şurada. Teknik sıhhi tesisat. Birazdan kırıp göreceğiz. Sudan sorunlara profesyonel çözümler.
Şuraya kenara
Evet, şu an kırımımızı yaptık. Genişçe açtık. Evet, görüyorsunuz. Arızamız dirsekte. Bas Mustafa! Teknik sıhhi tesisat. Su kaçağında profesyonel çözümler. Dediğimiz gibi işaretlerimiz yerde nokta bir şekilde sudan sorunlara profesyonel çözümler. Olarak biraz önce videomuzun yerini göstermiştik. Arızamızı gösterdik. Yerini işaretledik. Kırımımızı yaptık ve tamiratımızı yaptık. Ve şu an sorunumuz giderdi. Arızamızın tamiratını da yaptık. Teknik sıhhi tesisat. Su kaçağında profesyonel çözümler.